Dolar.
Ee, Ali mi? Ali Turkish Food mu? Allah Allah. Türk müsünüz lan? Kolay gelsin.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Aa, merhaba. <laughs>
Nerelisin?
Tacikistan.
Neresi? Kazakistan. Ha, gördüm ya, Ali yazmış, Turkish Food yazmış.
Aa.
Enjoy, enjoy.
Hello. Ne yapıyorsun sen? Hayatım önce bir fiyatını soracaksın.
Soruyorum, parasını soruyorum, anlamıyor zaten.
Tamam.
O küçüğünü ben içerim. <laughs> Yes, yes, Akun.
Yes. Hadi o. <laughs> Çabırdatma şu ağzını.
Asyalıyım artık. Ama şunu söyleyeyim. Hanımım, böyle yapıyorum. Hanımım.
Beyim.
Heh. O da bana ne diyor?
Beyim.
Heh. Bundan sonra böyle abi. Şöyle şöyle şöyle.
Hadi bir. Bir. İki.
İki, üç. Merhabalar, ne haber? Nasılsınız? Night Market'teyiz. Ama hangi Night Market'te olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki de Phnom Penh. Yani burası Phnom Penh'in, yani Kamboçya'nın başkentinin olan şehrin en meşhur night marketlerinden bir tanesi. İçeride yemek mi yemek, mi kıyafet, gezmek mi gezmek, alışveriş mi alışveriş, hepsi bulunuyor arkadaşlar. Burayı sizlere göstereceğiz. Fiyatlara bakalım. Alışveriş yapmayacağız tabii ki de. Ama yine de sizlere fiyatları gösteririz. Yazanlara söyleriz. Şu an bir tane orada tişört görüyorum. iki buçuk dolar yazmışlar. Kemerleri görüyorum. iki buçuk dolar yazmışlar. Geliyoruz. Tişörtler burada var. Yazıyorlar. Merhaba ablam, kolay gelsin.
Renkli renkli donlar var.
Tabii ama fiyat yazmamışlar. Ha, on bin. Tişörtleri on bin yazmışlar. Sabit tutmuşlar herhalde. Buradaki tişörtleri de on bin yazmışlar.
İki buçuk dolar. Dolar diyelim anlaşılsın. Biz de öyle anlıyoruz şu an.
Yani iki buçuk dolar evet.
İki buçuk dolar.
Ee, Ali mi? Ali Turkish Food mu? Allah Allah. Türk müsünüz lan? Neyse, geri dönüşte soralım mı?
Yok ya. Şurada bir şimdi Türk Türk yemeğisi var. Ama bunlar Türk değil.
Kolay gelsin.
Nasılsın abi?
İyi, sen nasılsın?
Aa, merhaba. <laughs>
Nerelisin?
Tacikistan.
Neresi? Kazakistan. Ha, gördüm ya, Ali yazmış, Turkish Food yazmış.
Aa.
Turkish very akam.
Ha, senin ismin o Ali yani. Abu Bakar.
Akam. Mani kardeşim, kardeşim Ali.
Abu Bekir.
Ha, kardeşin Ali.
Aa, biz de Türk'üz.
İyi. <laughs> Ha, tanışma memnun oldum, sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Evet, öyle bir Kazakistanlı bir kardeşimizle görüşmüş olduk.
Nasıl anladın Türkçe bildiğini? Ben anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Öyle olta attım işte yani.
Ha.
Bilmiyordum ki ben de. İşte etekler var. Genç kız arkadaşlarımız eğer isterlerse bu taraflardan kıyafetler.
Çok kısa giyiyorlar.
Buradaki
Şu mesela bir elbise. Bu nasıl bir elbise?
arkadaşlar bakın. E, burası Türkiye değil, burası Asya. Asya'da kimse kimseye böyle yan göze bakmıyor. O yüzden e, burada gerçekten insanlar çok mini bir şekilde giyebiliyorlar.
Aynen. Pijamaya bak.
Ve bu şekilde sokağa çıkıyorlar.
Aynen. Ay ben bunu Kore'de yapmak istiyorum ya.
Yani şu şekilde bakın, şunu giyiyorlar ve sokağa çıkıyorlar.
Evet.
Ya.
Yani bu insanlar bu şekilde rahatlar aslında. Ama bir o kadar da evlendikleri zaman kocalarına sadık, o kadar da evlerine hizmetkar. Yani onu da söyleyelim. Yani öyle yok açık yiyorlar, bunlar işte kötü yollarda falan değil yani.
Ama eşler, erkekler genelde erkekler genelde kadınları bırakıyor bu arada, bilginiz olsun.
Tabii tabii yani erkekler bırakıyor, evet.
Çok gördük yani öyle buralarda.
Erkekler bırakıyor. Erkekler biraz gözleri aç oldukları için olabilirler. Ne yapıyor?
Bilmem. Detaylı bir yemek yemeye çalışıyor.
Kıyamam ya.
<laughs> Çubuklara birleştirmiş.
Burada başka tişörtler. Her yerde tişörtlerimiz var.
Şimdi yemek bölümüne geçiyoruz.
Evet.
Ama güzeller yani. Mesela güzel duruyor.
Fiyat yazmıyor. Kazak.
Bak bu böyle tarz duruyor yani bence.
Bak kaliteli bir kazak. Ya burada da kazak yani bilmiyorum, hava soğuyor mu ya? Baksana kazak güzel ama yani gerçekten.
Aşko öyle dedik de mesela Vietnam'da.
Ama Sapa'da gerçekten hava soğuktu ama ya.
Hanoi'de de totomuz dondu.
Abi burada yerde yemek yiyorlar.
Hello.
Bak.
Thank you. Türk, yeah.
Yes. Bak yerde yemek yiyorlar.
Vay evet, burası orası.
Ya. Enjoy, enjoy.
Hello. Ne yapıyorsun sen? El sallıyor herkese.
Sallıyor. Yazmamışlar ki yemekleri.
Hindistan cevizini sorsana ne kadar?
Abim.
Yok, how much? Hayatım önce bir fiyatını soracaksın.
Soruyorum, parasını soruyorum, anlamıyor zaten.
Tamam.
Heh. beş bin.
Alalım mı?
Okey. One. One.
Şey kamışını şey yapsaydı ya. Kesmektense.
Oo.
Okey. Kamış yok mu?
Yes, yes. Ne kamışı?
This. Kamış.
No glass. This. Ha no. Akun, akun.
Öyle bir şey yapmıyor galiba.
Abim şimdi ha, kamış.
Ama onun içindeki suyu boşaltsın, o ne?
Hangi suyu? Bunun içinde su yok ki.
Hayır, şeyin içinde su var. Bak onu açtı. Ona koymasın.
Yok. Oh.
Ki şişelik çıkıyor galiba.
Maşallah. Bir bardak dedim ama iki bardak çıkıyor.
O.
Oha, bayağı çıktı lan.
Evet, bayağı çıktı.
O küçüğünü ben içerim. <laughs> Yes, yes, Akun.
Yes. Ha, iyi.
Hmm.
İçinde olacak şimdi abimiz.
Oh, oh. Abim benim ya, ne kadar güzel yapıyorsun.
Vallahi yaptı.
Abim benim be, dayım be. Lan ne kadar güzelsiniz be.
Çıkarsana parayı.
Para, <laughs> ben ne dedim para? Ben unuttum ya, hepsi sen dedi ya paraların.
Abi de çok içine oymadı ama neyse.
Abi para.
Teşekkürler amca. Teşekkürler emice.
Dur para, para.
Vallahi bu Hindistan cevizi suyu çok iyi. Özellikle rengi şeyse, beyazsa.
Şey, bir, iki, şu bir, şu beşi tutsana bir.
Ver.
Tamam beşten vereyim. beş bin abim abi.
Bence bu ya.
İyi ya.
beş bine iyi yani.
Bir dolar işte.
Aha, kaşıklı da versin buna.
Yani bir dolar yirmi beş sent.
Ha. Okey.
Akın ablam.
<laughs>
Kapatamıyorum ki parayı da. Saygılar, hürmetler abim. Kolay gelsin.
Hadi ye bakalım. İçi nasılmış?
Saygılar abim.
Bence bu daha uygun kaldı şu an bizim aldığımıza göre.
Oğlum iki bardak çıktı.
Evet.
Ve büyük bardak yani. İçini de alamıyorum.
Kocaman devasaymış.
Oo bayağı.
Oh, hadi oh. <laughs> Çaburdatma şu ağzını.
Asılıyım artık. Ama söylüyorum da.
Hayatım hoşlanmıyorum.
Yani çok şey değil ya. Yumuşak kalıyor biraz.
Hı.
Çok da öyle Hindistan cevizi tadı alamıyorsun. Yani. Aslında ya. Döndür.
Ne gülümsüyor anlamadım. Evet, şimdi devam ediyoruz. Sokak lezzetlerimize. Buraya gelirseniz eğer mutlaka aldığımız Hindistan cevizlerinden alın. Burada yine e, sokak lezzetleri var. Böyle. Ama asıl insanlar şu an sahilde. Şu Hindistan cevizinden alın. Bizim aldığımız o yani. O kadar güzel ki.
Thank you. on beş bine satıyorsun abi, çok pahalısın ya. O, ne, o fiyat ne öyle?
Aha bakın şimdi. Burada bir aile yemek yiyor. Şimdi ben size göstereceğim onları rahatsız etmeden.
Çubuğumu düşürdüm ya. Tabağa basılırken. Kusura bakma aşko, bitince içeri yeriz.
Şöyle bir şey yapmışlar.
Wow wow.
Böyle. O bayağı noodle atıyorlar içine.
İyi yiyorlar ha. Ama burada bence buranın olayı herkesin yemesi yani.
Tabii canım. Aynen aynen. Buranın olayı o zaten. Herkes yerde yemek yiyor. Rahatlıkla. Şey gibi düşünün. Modern piknik yapıyor gibi düşünün.
Evet. Gelişmiş piknik.
Aynen.
Tanımadığın insanlarla piknik.
Aynen. Ee, burada ayakkabılar var. Ayakkabılar ne kadar bilmiyorum. Şimdi burada böyle takımlar da var. Valla güzel ya. Asya'ya boş valizle gelin, dolu valizle dönersiniz. Çok iyi.
Kendi kendine konuşuyor telefonda.
Ağlatmayın be çocuğu. Plaj malzemeleri falan filan bir sürü şey var.
<laughs>
İki buçuk dolar. Şöyle şortlar. Kaliteli ama bu arada. Çakma falan ama. Hello. Hello.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ya çocuklar benden korkuyor abi. Sakalımı keseceğim. Sakalımdan çok korkuyorlar.
Bir aydır sakalını kesecek.
Bıyıklarımı bırakayım mı aşkım?
Yorum yapın bakalım. Sakalını kessin mi kesmesin mi?
Oho, bu videoyu izleyene kadar ben pala bıyık bile olurum böyle.
<laughs> Ay bak şunlara. Çok tatlı.
O ya, ayakkabıya bak, çocuklara giydirdi.
Hello. <laughs> Yunus da kameraya çıkmak istiyor.
Kızı çek, kızı çekti ya, hemen saçını düzeltiyor kenarda. Kötü çıkmak istemiyorlar.
Hmm.
Belki bir yandan belki böyle ünlü olurum tarzında birileri görür de Facebook'tan falan takip ederler.
Ya takip edin o kızı.
<laughs> Evet, Night Market'te arkadaşlar böyle alışverişinin bol olduğu, kıyafetlerin bol olduğu bir yer.
Bizimkiler sever.
Orta kısımda da yemek yiyeceğiniz bir yer. Burası sürekli burada açık olan bir yer. Akşamları sadece açık olan bir yer.
Hı, az önceki geldiğimiz yer. Şu tarafı gezdik.
Tabii diğer tarafa geçelim şimdi.
Şu tarafa, şu tarafa geçelim. Burası bayağı büyük bu arada. Ve bakın gördüğünüz gibi ablamız bayağı çok ürün getirmiş. Onları diziyor. Yani üşenmiyorlar mı her gün dizip bozmaya, ben anlamadım.
Neyi?
Çok ya.
Ne çok?
Kıyafet çok.
İşte bunun toplanması çok sıkıntı ya.
Bak çok güzel elbiseler var ya.
Bak bence toplamıyorlar. Niye biliyor musun?
Bakın çok güzel elbiseler var.
Alayım mı böyle, bak göstereceğim mi?
Yo, gözüküyor zaten.
Şöyle.
Gözüküyor.
Ters ağaç mı yapmışlar, bir şey yapmışlar. Burada turistler çok oluyor bu arada ha, o kıyafetleri.
Magnet yok burada ya. Magnet yok mu? Ha magnet. Aha burada. How much money?
One dollar. Two, one.
Two one dollar. Two one. yirmi bir dolar.
Twenty one.
Ha, okey okey. Four thousand real.
Okay.
Ha. bir dolar.
Ha, bir dolar. E iyi o zaman. Balkanlarda da iki yıl önce bir dolar alıyorduk.
Biz daha Angkor'a gitmeden Angkor'un heykeli var ama burada.
E bakın şimdi sizinle magnet seçelim. Neyse ablamız burada. Dönüşte bakarız. Siem Reap, Angkor Wat.
Siem Reap değil ya. Şey, Ferron yok mu?
Şunu beğendim. Sen burada bir kal. Sakla.
Araya sıkıştır araya.
Aynen, ben gelip alacağım. Thank you.
<laughs> Later later.
Çocuk diyecek şimdi biz o lafları çok gördük diye.
<laughs> Oğlum Türklerden başka kimse söylemez o lafı.
<laughs>
Sonra gelip alacağım falan sonra diye.
Değil mi? Baksana burada da e, orta yaşlı ablalarımızın
Bunları alıp sahilde şey yapıyorlar, dans ediyorlar. Spor yapıyorlar.
abla namaz kılıyor. Allah'ım kabul etsin bütün dualarını ettiğin namazları.
Aa, harbiden namaz kılıyor ha.
Evet. Allah kabul etsin inşallah.
Aa, ayakkabı deniyor.
Ama bunların ayakları da ne küçük ya.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi bak.
Ben ben o ayakkabıyı denesem yemin ediyorum küçük parmağım dışarı çıkıyor.
Şeye, nerede? Şeye gittik ya. Soykırım Müzesi'ne gittiğimiz zaman kadının ayağı nasıldı parmakları? Böyleydi bak bak. Eser parmakları şöyleydi kadının. Topuk, topuklu giymekten.
T- topuklu giymekten olmuş ya. Topuklu giymeyin vallahi çok kötü. Ama sürekli terlik de giymeyin, benim gibi ayaklarınız enlemesine lastik gibi genişler.
Lastik gibi. Olsun aşkım, ben senin ayaklarını beğeniyorum. <laughs> Aşkım benim, karım, hanımım. Bundan sonra yeni bir kelime getiriyoruz arkadaşlar.
Hı.
Bunu ben kimsede duymadım. Sen sosyal medyada da görmedik. Biz evlen, evlendiğimiz zamandan itibaren hep şunu diyorduk. Kocam, karım, hep bunu söylüyorduk. Sonra baktık ki abi evlenen herkes bunu yapmaya başladı. Sonra sosyal medyada mesela ünlü olan insanlar da karım demeye başladı. Demek ki büyük bir trend oldu. O zaman ben de buradan başlıyorum. Ben duymadığım şeyi söylüyorum. Biz şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Artık ben karıma şunu söylüyorum. Hanımım, böyle yapıyorum. Hanımım.
Beyim.
Heh. O da bana ne diyor?
Beyim.
Heh. Bundan sonra böyle abi. Ama hanımım, tamam mı?
Beyim.
Eğer ki bundan sonra birilerine bu kelimeleri duyarsam bu videoyu atın. Deyin ki bunu bunlar söylemişti. Karımı da biz söyledik ama o zaman tabii YouTube'a video çekmiyorduk. O sosyal medyada takılmıyorduk yani bu kadar.
Ay çok güzeller.
Tamam.
Çakma Crocs alıyorlar.
Başka ha yine yemek alanı mı geldi? Bu kadar yani burası.
Hı.
Anladım. Turkish food yemek ister misin bir tane?
Al bunu iç de.
Ben içtim zaten, bu yarıya kadardı. Sen iç bunu.
Biraz veririm sana.
<laughs> Bana verme. Hadi. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav.
Güzel ya. Kedi sevebiliyoruz. Bak bekliyor hala.
Korkma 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 korkma. Ay nasıl yatıyor? Yattı nasıl? Kızım benim. Şu kafaya bak, kafaya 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 kafaya.
Kedi sevmesinden sonra devam ediyoruz.
Bunlar çok yumuşak aşko ya.
Ben de yiyemiyorum, o yüzden atarız onu. Getir bunu üstüne koy. Yok koymayalım ya da atarız onu. Ha şurada çöp var.
Tamam.
Çöp galiba yani, emin değilim.
<laughs> Kıyafet almasın sonra. Şu Ali'den şey yapalım mı?
Kıyafet. Kıyafet evet. Ne?
Yemek ister misin Ali'den?
Ya aşkım ne bileyim.
Ali Ali, Turkish food.
Zehirlendik ya.
Ha.
üç dolarmış. Alalım istersen bir tane. Her şey üç dolar zaten ya. Alıp yiyelim mi?
Hayır şey denemek için ya bir tane alalım diye şey yaptım da.
Ha, ne koyuyor ki içine?
Ne bileyim yani dürüm mü istersin? Şu tombikten mi istersin? Merhaba. Ha. Hello. Diğer arkadaş gitti. Hangisini istiyorsun? Bundan mı istersin, bundan mı istersin?
Yani patates ücretsiz veriyormuş şunda ama.
Hangisinde?
Şunda ama şey. Bunun ekmeği nasıl acaba? Uh, big or small, medium?
E, bread, al, el. Ne çocuğun adı neydi ya?
This.
Yeah.
This here. Ha, onunla alakası yok ki ya.
Uh, this?
This is uh, is lavash.
Lavaş, yes.
Ha.
Lavaş daha iyi.
Good.
This
Evet. Al sen kamerayı.
Kanka biraz fazla koy.
Kamboçya'da
onion.
Yes yes onion onion.
Türk kebapına geldik. Bakalım. Dürüm yapıyor şu an.
Biraz. Oo. Tomato. Kanka çok şey, çok sanat eseri çalışıyor şu an.
Aynen.
Biraz daha koy.
Yeni niye kesmedi ki?
Ee, şunu daha pişiyor çünkü bu.
Hmm.
Oh. Hmm.
Aa bak bu güzel.
Oh, Turkish.
<laughs>
I am from Turkey.
I'm from Cambodia.
Cambodia. Yes, nice to meet you, brother.
Wow. Kamboçya uh, Phnom Reap.
In Phnom Penh.
Yes, this here, Ponrup.
Ha.
Uh, no, uh, I knew uh, this and I'm from Kampong Cham and uh, yeah, and I go to study in Phnom Penh.
Siem Reap. Okay.
Okay.
This, uh, this here.
This is uh, ketchup.
Ketchup.
Yeah, ketchup and mayonnaise.
Ah, okay. No spicy.
No spicy?
Yes, no spicy.
Yes.
And this this spicy.
Spicy. Ah, okay, no spicy.
Ha, no spicy.
Ah, brother.
Oo, çok güzel yaptı. Good. <laughs>
I miss you Turkish. Oh, sar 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 sar.
Bakalım Türk Türk kebabının lezzetini alabilecek misin?
Aa.
At ağzına at.
Tavuğum kaldı. Tavuğum, tavuğum.
<laughs>
Uh, brother.
Okay.
Keseyim mi diyor. İkiye keseyim mi?
Okay. Tavuk güzel bu arada.
Ha.
Tavuk güzel. Tavuğu böyle yapıyorlar. Az önce burada şey Kazakistan çocuk vardı da.
Gel çekeyim onu.
Ne?
Sen de çek.
Evet. Yaptı kardeşimiz. Oo. Hmm.
Şuraya koyup yeriz ya. Şöyle.
Nerede? Oluyor yeriz.
Şuraya koyup yeriz. O ne acaba?
Tavuk.
O ne yapıyor acaba?
Isıtıyor.
O kadar çok mu sipariş veriyorlar?
Evet burada şimdi ısıttı.
Yapılan dürümümüz.
Çıkın çıkın.
<laughs>
Ah gitti, çöpe gitti.
Para yine bende değil mi ya?
Dur ben alırım, veririz.
Böyle iş çok zormuş ya. Video çekerek para vermek.
Ya.
Karım hakkın ödenmez. <laughs>
İçinden böcek mi çıktı?
Ne böceği lan? Evet.
Orada da kırtlatıyor şu an.
Evet. Yes.
<laughs> Ah, aldı.
Adam.
Of. Geldi. Okey.
Teşekkürler. Thank you.
Evet.
Evet şimdi <laughs> hala da söyledik.
Şimdi aldık.
Abi tavuğu bol koydu.
Aynen.
Sağ ol karım.
Tavuk bol koydu.
Hanımım. Evet.
Hop.
Bunu böyle koyalım.
Şunu şimdi şöyle
Night Market'e geldik de Turkish food yemedik demeyelim arkadaşlar.
özledik ya.
Evet. Şöyle şöyle şöyle.
Hadi bir, bir, iki, evet işte.
İki. Evet.
Türkiye'deki kebap mı? Kebap diyorum ya. Dürüm. Alakası yok ama çok et var. Tavuk var.
Tavuğu çok koydu kanka.
Tavuğu çok koydu.
Gerçekten.
Şu an sadece tavuk geliyor.
Ben özlemişim ya.
Acı değil dedi ama bunda da biraz acılık var.
Diğeri daha çok acıdır belki.
Hmm.
Vallahi billahi özlemişiz. Her Night Market'te bir farklı lezzet deniyorduk. Burada da kendi yemeğimizi denedik. Vah.
Abi çok güzel ya. Buraya var ya bak. Dünyanın neresinde olursa olsun Türk lezzetleri koyacaksınız.
Abi.
Oturup izleyeceksiniz.
Yeniliyor.
Herkes yiyor.
Bu arada bu yüz otuz liraya falan tekabül ediyor. Gerçekten içerisinde yetmiş seksen grama yakın bir tavuk var.
Türkiye'de şu an yalnız çok üzülüyorum haberleri gördükçe. İnsanlar tavuk dürüm sipariş etmiş. Ekmek arası tavuk sipariş etmişler ve ölüyorlar. Neden bilmiyorum, herkes zehirleniyor. Bir sürü tarih geçik tavuk ele geçirmişler. Gerçekten bir insan bir insanın nasıl bunu yapabiliyor onu bile anlayamıyorum. Herkesin ailesi var, empati kurması lazım.
Allah kabul etsin.
O yüzden yani şu an bu çok iyi geldi bize.
<clears throat> Türk kardeşimiz de geldi şimdi Kazakistan'dan. Bayağı iyiydi.
Ve bu da böyle lükslük olamaz. Tavuk dürüm yiyorsunuz ve yanında Hindistan cevizi. Ha. Bu nasıl lüküslüktür ya?
Yani şöyle.
Ha? Bu keserken biraz çeksene. Hızlıca. Ne oldu ya? Nereden geldi? Neyse. Çok güzeller.
Evet, buradaki de Phnom Night Market'ini de bitirmiş bulunmaktayız. Tavuk döneri biz de yedik. İçeriği de gösterdik. Adamlar içeride keyif yapıyor. Yerde oturarak yemeklerini yiyor. Burada da bizlere sizlere bunu göstermek düşer. O zaman iyi ki izlediniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Buraya gelirseniz buraya uğrayın. Bizi Kazakistanlı arkadaşımıza da selamlarımızı söylersiniz. Tavuk döner gerçekten iyiydi.